Eğer kalıp için bir kağıdın yoksa böyle bir karton çanta kullanabilirsin. Videoda kalıp çizgileri hiç belli olmuyor. Bu yüzden sol tarafa kalıbın görüntüsünü bıraktım. Kağıdın sol köşesine dik bir çizgi çizerek kalıp için başlangıç çizgisi yapıyoruz. Bu çizgiye dik açı vererek yatay biçimde uzatıyoruz. Arka yaka ölçüsü iki santim aşağıya iniyoruz. Bu köşeden sağa doğru beş buçuk santim arka yaka açıklığı işaretliyoruz.
Buradan da buraya sekiz santim omuz genişliğini işaret.
Riga kullanarak arka yaka oyuntusunu çiziyoruz. Bu noktadan aşağıya on üç buçuk santim işaretliyoruz. Bu ön uzunluk ölçüsüdür. Bu ölçüyü yatay bir şekilde uzatıyoruz. Bu yardımcı bir çizgi olduğu için kesik çizgilerle belirtiyorum.
Bu sekiz santimi taşıyoruz. Omuz düşüklüğü lazım bize. Bunu aşağıya indiriyorum.
Kesinleşmiş omuz çizgisini işaretliyorum.
Omuz düşüklüğü.
İşaretlemiş olduğumuz yardımcı çizgimizden on beş santim işaretliyorum.
Ön genişlik ölçümüz.
Bu da ön genişlik ölçüsü.
Şimdi bu iki çizgiyi birleştirerek kol oyuntusu şeklini veriyoruz.
Model boyu için bu yardımcı çizgimizden yirmi beş santim işaretliyorum. on beş santimi düz bir şekilde aşağıya indiriyorum. Birazdan yan dikişleri belirleyeceğiz. Bu da o yüzden yardımcı çizgi kesik kesik çizdim. Aynı şekilde bunu da paralel bir şekilde uzatıyoruz. Yardımcı çizgiler. Bu köşeden iki santim yukarı, iki santim sağa ölçü alıyorum. Yan dikiş olacak ama burayı video çekmemiş. O yüzden tekrar göstereceğim şimdi size.
Bu köşeden iki santim yukarı, iki santim ve bu iki noktayı birbiriyle birleştiriyoruz düz bir şekilde. Burayı da rigayla bir eğimli bir şekilde birleştiriyoruz.
Arka beden kalıbımız tamamlandı. Çizmiş olduğumuz çizgilerden kalıbımı kesiyorum.
Ön beden için de hı, yetti, tamam. Şurayı ikiye katlıyorum. Bunu buraya koyuyorum.
Birebir kopyasını alıyorum.
Ön yakayı biraz daha açmak için iki, üç buçuk santim buradan
Riga kullanarak ön yaka formunu veriyorum. Ön kol oyuntusunu da yaklaşık yarım santim açıyorum.
oyacağız.
Ön bedenin ortasında ön ortasını işaretlemek için düz çizgi, kısa çizgi, düz çizgi, kısa çizgi olarak işaretliyorum.
Şimdi omuzu ikiye bölüyoruz.
Omuz genişliği zaten sekiz santimdi. Bunu dört dört olarak bölüyorum.
İkiye böldük.
Buradan şöyle bir eğimli çizgi çizerek ön bedeni ikiye böleceğiz. Ön bir parçamız ve ön iki parçamız olarak işaretliyorum. Yazılarını yazıyorum.
Buradan kesiyoruz.
İkinci parçada bir kesim daha yapacağız. Etek ucundan yukarı doğru on altı santim çıkıyorum. Yani işaret parmağımın olduğu yer. Oradan yine riga ile eğimli bir çizgi çiziyorum.
Daha güzel olacak böyle.
Ön iki parçasından bu parçayı keserek çıkartıyorum. Bunu kullanmayacağız. Atabilirsiniz.
Kalıbımız bundan ibaret.
Arka ortası kumaş katına gelecek. Bu yüzden de ikiye katladığımız kumaşın kumaş katına arka bedeni, ön bir ve ön iki parçasını da düz boy ipliğine dikkat ederek yanına yerleştiriyorum. Ön bir ve ön iki parçası tek kattan kesilecek. Çünkü asimetrik bir model çalışıyoruz. Dikiş payı vererek kalıplarımı kesiyorum. Fırfır için dört santim genişliğinde uzun bir parça kesiyorum. Bu parçanın uzunluğunu da şu şekilde ayarlıyoruz. Dikeceğimiz alanın bir buçuk katı olacak şekilde ölçü almamız gerekiyor. Mesela benim burası elli santim çıktı. Bunun bir buçuk katı yetmiş beş santim oluyor.
Keseceğiz. Şöyle büzeceğiz ve buraya dikeceğiz.
Dikmeye başlamak için önce fırfır parçasını dikişe hazırlamamız gerekiyor. dört santimlik fırfırın ben ucunu baby overlock'la düzelttim, temizledim. Eğer siz katla katla yöntemi yapacaksınız beş santim ya da altı santim yapabilirsiniz.
Düzüm. Dış kısmı buraya gelecek.
Önce böyle terliyorum. Bu şekilde. Sonra da bir santimden dikeceğim. Önce bu parçadan başlayacağım. İlk önce buna, bu ikinci ön parçasına bunu çevirip şuradan bir milimden çıma dikiş dikeceğiz ki fırfır bu şekilde sabit kalsın. Bu şekilde diktim. Şimdi bu parçayı yüzüne yüzüne bakıyor. Bu şekilde koyuyorum ve böyle bu şekilde dikiyorum. Diktikten sonra böyle oldu. Bunu da bu tarafa yatırıyoruz. Ve şimdi buranın çıma dikişini dikeceğiz. Birleştirmesini yaptım. Şuraya da bakın bu şekilde. Buradan da geçtim. Şimdi birleştirmeden önce yaka pervazlarını yapacağız. Bunun için kalıbımızı ön ortasından katlıyoruz. Kumaşımız da çift kat, kumaş katı. İki kumaş katı aynı yere denk gelecek. Ve kopyasını alıyorum. Şu şekilde. Burada dört santimden bölmüştük ya zaten omuzu. Direkt bunun genişliğini kadar kullanacağım. dört santimi şöyle taşıyorum. Bu ön. Arkada arka ortasını şöyle, yani dört santim aynı buradan devam edecek. Bunu da şöyle alacağız ki burayı açalım. Bunu da aldım. Aynı kopyasını alıyorum. Yine dört santim. Omuzlar eşit olacak. Böyle biraz dört santim geliyorum ve şöyle aşağıya inip bitiriyorum. Burayı dikip açacağız. Şimdi bunu keselim.
Dikiş payı vererek kestiğimiz pervazları yüzü yüzüne bakacak şekilde birleştirip dikiyoruz.
Elimizi koyuyoruz. İkisini de yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Ön beden ve arka beden. Omuz dikişlerini dikiyoruz. Bunu düz bir şekilde koydum. Ön bedeni arka bedene aldım. Bunu buraya omuzlar birbirine denk gelecek. Ön ortası, omuz, arka ortası tam yerine denk gelecek şekilde terliyorum. Arka bedende tam arka ortayı şöyle çiziyorum. Şimdi burayı şöyle bir santimden dikeceğiz. Ama buraya geldiğimizde şurayı şöyle çok ince uzun bir V şeklinde çizeceğiz. Yani şöyle e, bir santimi şöyle yanlarına dağıttığımızı düşünürsek Şöyle yarım santim yarım santim pay verip şuradan başlayacağız. Böyle geleceğiz. Böyle sonra aşağı ineceğiz, yukarı çıkacağız. Arka ortasını şu şekilde açacağız. Ortadaki çizgiden ve çıtlarını atıyoruz.
İliği takabilmek için diktiğimiz köşeden bir iki tane dikiş açıp oraya iliği yerleştireceğiz. Bunun için sökücüyü kullanıyorum ve oradan sadece bir iki dikiş açacağım. Çok fazla bir şey değil. İliğin bu boğumlu kısmı içeriye gelecek şekilde pervaz ve bedenin arasına yerleştiriyorum. Çıkartınca da bu şekilde duracak.
Şu şekilde döndürdüğümüzde şöyle olacak. Buradan da düğmeyi takacağız. Üst dikişe yaklaştıralım köşeye. Burayı sağlamlaştırma dikişi dikiyorum.
Makasla fazlalıkları kesiyorum ve temizliyorum. Sonra makasın ucunu kullanarak tam köşe olacak şekilde pervazı çeviriyorum.
Ütüledim. Şimdi buraya da düğme gelecek ve böyle tutturulmuş olacak. Bu şekilde. Şimdi bu pervaz böyle habire çıkmasın diye de şöyle şu omuzlardan tutturacağım. Buradan
Aslında pervazı yaka boyunca komple tutturmak istiyorum bu şekilde ama benim kumaşım çok esnediği için öyle bir dikiş yapamadım. Kol oyuntusunu temizlemek için de overlock çekip sadece kıvırıp dikeceğim. Çünkü benim çok kısıtlı bir vaktim vardı bunu dikebilmek için. Ama siz isterseniz biye kullanabilirsiniz. Bir video editlemek bile o kadar çok zamanımı aldı ki haftalarca sürüyor. O yüzden ben kısa yolu tercih ettim. Kol oyuntusunu temizledikten sonra kumaşın yüzü birbirine bakacak şekilde yan dikişleri birleştiriyorum. Düğmeyi dikiyorum ve bitiyor. Kızım için diktiğim bu takımın videosunu çekebilmek için onu parka götürdüm. Ama asla sabit durmadığı için de benim de sabit bir videom olmadı. Takım bu şekilde. Eğer bu kanaldan bir şeyler öğrenebilirim diyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.